Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Yabancı plakalı araçlara yeni düzenleme borçlarını ödemeden Türkiye'den ayrılamayacaklar. TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülecek yeni kanun teklifiyle, özel şirketler tarafından işletilen otoyollardan geçen yabancı plakalı araçların ödenmemiş geçiş ücretleri ve cezaları tahsil edilmeden Türkiye'den çıkış yapmalarına izin verilmeyecek. Mevcut durum ve yeni düzenleme. Yabancı plakalı araçların, Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ait otoyollarda geçiş ücretlerini ödemedikleri takdirde sınır kapılarında tahsilat yapılmasına yönelik mevcut uygulama, özel işletmelere ait otoyolları kapsamıyordu. Ancak yapılan incelemelerde, birçok yabancı plakalı aracın özel otoyollardan ücret ödemeden geçtiği ve ülkeden çıkış yaptığı tespit edildi. Bu durumun kötüye kullanıldığı belirlenerek, benzer bir düzenlemenin özel otoyollar için de uygulanmasına karar verildi. Yeni düzenlemeyle Karayolları Taşıma Kanunu'nun 30. maddesinde değişiklik yapılacak ve özel otoyollardan geçiş yapan yabancı plakalı araçların da ödenmemiş geçiş ücretleri ve cezaları sınır kapılarında tahsil edilecek. Böylece, ödeme yapılmadan Türkiye'den ayrılmalarına izin verilmeyecek. Ödenmeyen otoyol ücretleri ve cezalar, sürücüye tebligat şartı aranmaksızın sınır kapılarında yetkili birimler tarafından tahsil edilecek. Elde edilen gelir, belirli bir oran dahilinde paylaşılacak. Tahsil edilen miktarın %60'ı genel bütçeye aktarılacak. %40'ı ise ilgili otoyol işletmecisine ödenmek üzere Karayolları Genel Müdürlüğü'ne devredilecek. Bu yeni düzenlemeyle, yabancı plakalı araçların otoyol geçiş ücretlerini ödemeden Türkiye'den ayrılmalarının önüne geçilmesi ve kamu zararının engellenmesi amaçlanıyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.